Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İsra suresi 111. ve son ayetimizle devam ediyoruz ve inşallah bitireceğiz bu ayeti kerime ile tefsir dersimizi. وَقُلِ الْحَمْدُ لِلّٰهِ الَّذ۪ي لَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا وَلَمْ يَكُنْ لَهُ شَر۪يكٌ فِي الْمُلْكِ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ وَلِيٌّ مِنَ الذُّلِّ وَكَبِّرْهُ تَكْب۪يرًا. Çocuk edinmeyen, hâkimiyette ortağı bulunmayan, acizlikten münezzeh olduğu için bir dayanağa da ihtiyacı olmayan Allah'a hamd ederim de ve tekbir getirerek onun şanını yücelt. Kelimelerin tek tek manasına geçelim. Vav yine her zaman söylediğimiz gibi bağlaç. Gale kelimesinin kökü kavele, mazi fiili geçmiş zamandaki kipi gale, şimdiki zaman yakulu ve emir olarak kul. Ve tabii ki geçiş yaptığı için kul olarak diğer kendisinden sonra başlayacak kelimeyle birleştirilmesi için lamın harekesi kesreye dönüşerek vakulil oldu. Vakulil hamdu. Hamdu lillahi. Allah'a hamdolsun de. Allah'a hamdolsun de. İlk önce hamd kelimesinin Kur'an-ı Kerim'de ne kadar geçtiğine şöyle bir merak edelim. Hamd kelimesi tamamıyla Kur'an-ı Kerim'de 23 kez geçer ve yine elhamdü ile başlayan 5 tane suremiz vardır. Birini her gün okuyoruz namazlarımızda. Fatiha suresi elhamdülillahi, elhamdü ile başlar. Yine En'am suresi, Kehf suresi, Sebe ve Fatır suresi elhamdülillahi ile başlar. Üç tane suremiz de elhamdü ile sona erer. Bu surelerden birisi de şu anki tefsirini yaptığımız İsra suremiz. Evet, son ayetimiz وَقُلِ الْحَمْدُ لِلّٰهِ الَّذ۪ي. İkinci suremiz biten Saffat suresi ve üçüncü suremiz de Zümer suresidir. Elhamd'ın kelime manasına geçmeden önce fiilin köküne bir bakalım. Hamide, yahmedu, hamden ve hamid ve mahmud ve hamid ve hamide ve elhamd kelimeleri hepsi bu kelimenin kökünden türeyen kelimeler olarak karşımıza çıkıyor. Teşekkür etti, övdü, nimetlerine şükretti, razı oldu gibi manalara geliyor. Hamd, Allah Azze ve Celle'nin lütufkarlığını, iyiliğini dile getirmeye, yani ben Allah'a Allah'a teşekkür ediyorum. Ben Allah'ın üzerimdeki lütfunu kabul ediyorum. Ben Allah Azze ve Celle'nin benim üzerimdeki yapmış olduğu, bana vermiş olduğu bütün güzellikleri, iyilikleri itiraf ediyorum gibi manalara gelir. Ve arkadaşlar, hamd kelimesi sadece Allah Azze ve Celle için kullanılır. Yani elhamdu diye başka bir insana asla ben sana hamd ediyorum denilmez. Sadece ve sadece hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur ki biz de zaten Fatiha suresinde Allah Teala bize bunu bu şekilde öğretiyor. Diyor ki elhamd, övmek, teşekkür etmek, iyiliğini kabul etmek, yani bu sözlük manaları olarak lillahi rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Bir de şükür vardır ki şükür kelimesi hamdden çok daha farklıdır. Birisinin kendisine yapılan bir iyiliği bilip onu aynı şekilde ona mukabelede bulunması, karşılıklı vermesi, buna teşekkür etmesi, buna şükür denir ve şükür hem Allah'a hem de insanlara olur. Allah Teala sonsuz merhametli ve kerem sahibi olan Rabbimiz, mutlaka hamd etmemiz şarttır. Allah Teala'nın verdiği nimetlere karşı nasıl hamd edebiliriz diye bir soru sorabiliriz. Allah Teala'ya nasıl, ne durumlarda olgun manada, kamil manada hamd edebilir? Birincisi, Allah Teala bize bir şey lütfettiği zaman bu lütfedilen şeyin, bu nimetin Allah'tan olduğunu bilmek ona hamd etmektir. Yani ben elhamdülillahi Rabbil alemin demekle değil, Allah Teala'nın bana lütfettiği şeyleri hissetmem, bunun Allah'tan olduğunu bilmem, kalben Allah Teala'ya hamd etmem demektir. İkincisi, Allah Teala'nın sana verdiğine, yani bize verdiğine az çok demeden rıza göstermemiz yine Allah Teala'ya hamd etmenin ikinci şeklidir. Üçüncüsü de Allah'ın verdiği nimet ve kuvveti, verdiği o nimeti ve kuvveti ona isyanda kullanmamamız gerekir. Bunu yapmayı kullanmadığımız zaman Allah Teala'ya hamd etmiş oluruz. Demek ki hal dili ile Allah Teala'ya hamd etmek sadece dil ile değil, dille Elhamdülillahi Rabbil Alemin değil, kalbimizle Allah Teala'ya hamd etmek istiyorsak Allah Teala'nın ne verdiyse bize, lütfettiği her şeyi Allah'tan geldiğini, Allah'tan olduğuna bilmemiz, inanmak ve Allah Teala'nın bize verdiğini az çok demeden rıza göstermek, yine Allah Teala'nın verdiği nimet ve kuvveti ona isyan yolunda kullanmamak durumuna gidersek ona hakkıyla tam manada biz hamd etmiş oluruz diyoruz.
Evet, hamd kelimesine geçelim. Demek ki ve kulil hamdu, Allah'a hamd ediyorum de ki o Allah ki ellezî, burada ismi mevsul olarak geliyor öyle ki bir manasında, lem de olumsuzluk olarak kullanılan olumsuzluk harfi ve aynı zamanda cezim, sükun yapan bir harf olarak geçiyor Arapça gramerinde. Lem yettehiz oldu. Kendisinden sonra gelen fiili sükun haline getiriyor lem geldiği zaman. İttehaze'nin kökü arkadaşlar, kelimenin kökü ne baktığımız zaman ehaze olarak geliyor. Ehaze olarak gelen kelime kökü olarak ittehaze, yettehizu ve ittihaz, edinmemek manasında. Ehaze fiilin kökü dedik. Ehaze aldı, ittehaze edindi manasında. Lem yettehiz yani edinmedi, olmadı, almadı gibi manalarına geliyor. Allah Teala edinmedi, ihtiyacı olmadı, edinmedi manasında. Lem yettehiz ne edinmedi, ne almadı. Veleden, o bir evlat, çocuk edinmedi. Veleden kelimesine baktığımız zaman veled isim olarak gelmiş burada ama fiil olarak karşımıza velede yelidu, vilid ve vilade ve vila, el valid, mevlud gibi kelimelerin buradan türediğini görüyoruz. Bu da çocuk manasına geliyor. O çocuk edinmedi. Bu ayet-i kerimenin tefsirine baktığımız zaman da bu ayetin Hristiyanların Mesih İsa Allah'ın oğludur demeleri üzerine indiği şeklinde müfessirlerin görüşleri vardır. Velem yine vav harf, bağlaç harfi olarak karşımıza çıkıyor. Gene lem nefi olan, olumsuz yapan bir harf ve aynı zamanda da cezim sükun yapıyor. Yekun kelimesi kevene fiilin köküdür. Kâne idi, yekunu oluyor. Yekunu oradaki dam ve lem girdiği için lem yekun olarak karşımıza çıktı. Lem yekun ve olmadı, lehu onun için. Onun için olmadı şerikun. Şerik olmadı. Şerik kelimesine bakıyoruz. Şerike yüşriku, yüşriku şirken, şeriketen ve şerik ve şarik ve şirket diye biz Türkçemizde de kullanıyoruz. Ortağı da olmadı. Onun ne çocuğu oldu ne de ortağı oldu. Hiçbir ortağı yoktur ki bu da müşriklere verilen cevaptır. Müşrikler Allah'a ortak koşmaktadırlar. Allah ile beraber putlara tapmaktadırlar. Allah Teala hem Mesih İsa'yı ilah edinenlere ya da işte aynı şekilde Allah'ın oğludur diyenlere cevaben ve müşriklere de cevaben diyoruz. Bu ayeti kerimede onları reddediyor. Fil mülki, fil mülki mülkünde, Mülkünde, hakimiyetinde, meleke yemliku mülken malik ve melik ve memluk kelimeleri maliki yevmiddin sahip manasına da geliyor, hakim manasına da geliyor, hükümdar manasına geliyor. Ve lem yekun lehu, onun şerikun fil mülki, mülkünde, hakimiyetinde hiçbir ortağı olmadı. Tek başına o hakimdir manasında. Yine vav bağlaç lem yekun lehu, yine onun için olmadı. Veliyyun. Veli kelimesi de yine Kur'an-ı Kerim'de sıkça gördüğümüz kelimelerden birisidir. Veli isim olarak gelmiş. Fiil olarak baktığımızdan veliye, yeli, veli, vilaye ve vali manalarında türevleri karşımıza çıkıyor. Kelime buradan türemiş olarak çıkıyor karşımıza birçok kelime. Veli, dost, yardımcı, yine çoğulu da evliya olarak dostlar manasına geliyor. Onun bir dostu da yine dayanağı da insan dostuna dayanır. Onun bir dayanağı, bir dosta da ihtiyacı olmadı. Mine zülli. Min dendan manasında mine zülli. Mine zülli fiilin köküne baktığımız zaman zelele ya da zelle lama şedde konuluyor. Zelle yezillu ve izlil manasında zayıf oldu, aciz oldu, hor duruma düştü. Yani o asla bu tür şeylerden münezzehtir, beridir, uzaktır. Münezzeh olduğu için de yani bir dayanağa, bir dosta ihtiyacı olmaz. Acizlikten de münezzehtir. Asla o zül içerisinde olmaz, zayıf olmaz, aciz olmaz, hor duruma düşmez manasında Allah Teala'nın bu şekilde durumlara düşmeyeceğini bildiriyor ve en sonunda da yine vav bağlaç olarak karşımıza çıkıyor. Kebbirhu diyor. Bütün bu sıfatlara sahip olan Allah Teala'yı kebbirhu. Kebbirhu kelimesine bakalım, köküne keburadan geliyor. Kebura büyük oldu. Yekburu tekbir. Yani Allah Teala'nın büyüklenmesi. Kebbara yukebbiru tekbir, sen onu büyült, sen onu yücelt. Tekbira, yani onu yüceltmekle yücelt manasında. Kebbirhu tekbira. Evet, Allah Teala'yı kebbirhu denildiği zaman Araplar hemen Allahu Ekber kelimesini anlarlar. Allahu Ekber denilmesi gerektiğini anlarlar. Ayeti kerimeyi toparlayacak olursak Allah Teala'nın asla bir veliye, dosta, taraftara ihtiyacı olmadığını, onun hakimiyetinde hiçbir ortağının olmadığını ve öyle her şeye sahip olan Allah Azze ve Celle hüküm Hükmü ona ait olan Allah Teala'nın tekbir edilmesi, yüceltilmesi, büyütülmesi gerektiğini ayet bize ifade ediyor. Evet, Allah'a hamd ederiz. Allah'a binlerce hamdü senalar olsun. Bize 111 ayetten oluşan İsra suresinin tefsirini öğrenmeyi nasip etti. Arkadaşlar, bu ayet-i kerimeleri duymamız demek biz İsra suresinin tefsirini tam manası ile anladık manasına gelmez elbette. Yani tefsir o kadar derin, Kur'an-ı Kerim de aynı zamanda o kadar ince ve derin bir ilimdir. Her ne kadar dönüp tekrar tekrar okursak, ki bu da mucizelerinden biridir Kur'an-ı Kerim'in, mutlaka her döndüğümüzde, her dinlediğimizde, her okuduğumuzda bize farklı bir yönünü açar ve asla Kur'an-ı Kerim'i 100 defada, 1000 defada, milyon defada tekrar etseniz bıkkınlık gelmez. Her defasında dinlediğinizde yeni bir şey öğrenirsiniz. Ve 111 ayeti kerimeyi birinci ayetten 111. ayetin sonuna kadar bizimle beraber dinleyen kardeşlerim, eğer tekrar tekrar dönüp dinlerseniz emin olun bu ayeti kerimeler başka mucizeleriyle size başka ufukları açıp başka ilim kapılarını size açacaktır. Ve yine bu ayeti kerimeleri dinleyen kardeşlerim, manasını anlayanlar inşallah en kısa zamanda, eğer anlamayan, Arapçayı bilmeyen kardeşlerim varsa Rabbil Alemin en kısa zamanda öğrenmelerini lütfeylesin diyoruz. Kur'an-ı Kerim'i bilmeyen kardeşlerimize Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeyi lütfeylesin. Ve bilen kardeşlerimize de bu ayeti kerimeleri ezberleyip namazlarında bu ayeti kerimelerle Allah'a ibadet etmeyi Rabbimiz lütfeylesin. Elhamdülillahillezî bi ni'metihi tetimmus salihat diyelim. Onun nimeti sayesinde salih ameller tamamlanır. Allah Azze ve Celle bu salih olan bu çalışmamızı, bu güzelliği bizden kabul buyursun, sizden kabul buyursun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.